Olmanın şerefini ve bahtiyarlığını yaşıyorum. Esirgemediğiniz sevgi karşılıksız değildir. Hepinizi çok seviyorum ve huzurunuzda saygıyla eğiliyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Burası hakikaten ışık rahatsız ediyor. Belediye başkanımız hizmetlerinden bahsetti. Biz zaten onun hiçbir emeğinin karşılıksız kalmayacağını biliyorduk. Sizler nasıl hemşehrimseniz, belediye başkanınız Murat Orhan da benim kardeşim. Allah hizmetlerini daim kılsın. Bu güzel beldeye hizmet etmek ibadet sayılır. Allah hizmetini de ibadetini de makbul eylesin. Şimdi buraya geliyordum. Belediye başkanımıza dedim ki, ya Muratcığım orada ne konuşayım? O da bana dedi ki, Sayın Genel Başkanım, ben belediye başkanı olduğumda parti rozetimi çıkaracağım. Dolayısıyla bütün mutum belediye başkanı olacağım. O sebeple bu festival bir siyasi nitelikli festival değil. Ben bu festivali dünden dünden yarına köprü olsun diye yapıyorum. Dünden yarına köprü değil, bugünden de yarına bir köprü bu. Ama adı Zeytin Festivali. Zeytin çok zahmetli bir ağaçtır. Toprağa dikersiniz, suyu verirsiniz, şayet toprakta tutar ve kök salırsa yüz sene, iki yüz sene, üç yüz sene, beş yüz sene, bin sene yaşar. Dolayısıyla zeytin ağacı millete benzer. Bir kere tutundu mu o topraktan asla sökülemez. Zeytin ağacıyla birlikte Toros Dağları'nın sevgili yörüklerinin kurduğu Cumhuriyeti de hiç kimse bu topraklardan sökemez ve çıkartıp alamaz Allah'ın izniyle. Benim gözümde hepiniz o mübarek zeytin ağacı gibisiniz. Dedim ya, başkan söyledi, orada her partiden insan olur. Ben bütün siyasi partilere, o siyasi partilerinin, partilerin görüşlerine sonuna kadar saygılıyım. Siyasi partiler demokratik hayatımızın vazgeçilmez unsurlarıdır. Elbette ki onların görüşlerine saygı duracağız, duyacağız ve onlarla olan mesafemizi de eşitleyeceğiz. Ama bir tek şeye tahammül edemem. Bir tek şeye Üzülerek söylüyorum, müsamaha gösteremem. Ben milletimin bütün değerlerine saygılıyım ama ihanete asla ve kata saygı göstermem. Ve ihanete karşı sonuna kadar da mücadelemi sürdürürüm. Festivaller elbette ki eğlenmek için de yapılır. Ama bu festivali sadece eğlenmek için yapmıyoruz Sayın Başkanım. Bu festivali yapan belediye başkanının yapmış olduğu hizmetlerin de aynı zamanda onurla anılması lazım. O sebeple bu festivali gerçekleştirerek emeğini ve alın terini kutsallaştıran belediye başkanıma bir alkış istiyorum sizden. Daha kuvvetli bir alkış istiyorum. Allah hizmetlerini dediğim gibi daim kılsın. Az önce demokrasiye olan bağlılığı münasebetiyle oylama yaptı. Önümüzdeki dönemlerde festival istiyor musunuz diye. Siz de dediniz ki alkışlarınızla evet istiyoruz. Bu festivallerin gerçekleştirilmesini istemeyenler yarın çıkabilir. Kültür değerlerinize, birliğinize, beraberliğinize sahip çıkmaya devam edeceksiniz. Çınar ağacı dallarıyla hışırdar, zeytin ağacı meyvasıyla bilinir. O sebeple dallardaki meyve gibi varlığınızı sürdürmeye devam edecek kutlu bir çınar olmayı Allah'ın izniyle sürdüreceksiniz. Ben hepinize tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Verilmiş sözüm vardı. Geçen Kayısı Festivali'ne gelmiştim. Mut'ta ne zaman bir aktivite olursa ona da katılacağımı söylemiştim. Biliyorsunuz yoğun bir dönem geçiriyoruz. Partimizin de kongreleri var. İl ve ilçe teşkilatları kongrelerini yapıyor. Yoğun da bir çalışma programımız var. Sizle olan hasretimi gidermek için geldim ama müsaade ederseniz çok kalmadan döneceğim. Sizde iki tane kıymetli sanatçımız var. Onları izleyeceksiniz. Sakın buraya gelip sizle konuştuktan sonra acilen geriye dönüşümü bir saygısızlık olarak addetmeyin. Haklarınızı helal edin. Ankara'da işimiz var. Sizin için çalışmaya ve hizmet etmeye devam edeceğiz. Hepinizi en içten duygularımla selamlıyorum. Bütün kalbimle selamlıyorum. Torosların pak vicdanlı, açık alınlı evlatlarının huzurunda saygıyla eğiliyorum. Allah'a emanet olun. Sağ olun, var olun sevgili Mutlular.
Sayın Genel Başkanım, Mut'umuzun zeytin ve zeytinyağını hediye olarak takdim edeceğiz.
Değerli hemşerilerim, gelen konuklarımıza hani bir tane ağaç hediye ediyorduk ya, Sayın Genel Başkanımıza da mutlu bir tane dikili hiç, hiç olmasa dedik ya mutlu, en azından mutlu bundan sonra kimse diyemez ki mutlu bir tane de dikili ağacı var Sayın Genel Başkanımızın, dikili bir tane de zeytin ağacı hediye ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.
Evet, mutlu artık dikili ağacım var. Cenab-ı Allah bana burada bir de ev almayı nasip etsin inşallah. O zaman, o zaman hep birlikte yaşamaya devam edeceğiz. Sağ olun.